YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim köyden daha önce kabak kurusu geldi. Bu kabaklar böyle uzun uzun olup o kabakları incecik dilip kurutuyorlar. İçinde bamya kurusu da var. Bu kabak sonra içinde patlıcan da var. Ben bunları düdüklüde 10 dakika haşlayacağım. Sonra soğanla kavuracağım. Bunu tabii biraz zor kurutuyorlar. İncecik, çok ince diliyorlar. Bu kabaklar böyle uzun uzun büyük kabaklar. Kastamonu'da bunu çok yapıyorlar. Bana da gelmişti. Ben de bunu sizin için paylaşayım dedim. Şimdi ben bunu yıkayacağım. 10 dakika düdüklüde haşlayacağım. Sonra soğanla kavuracağım. Suyla 10 dakika kaynatacağım ben bunu şimdi. Tabii düdük çaldıktan sonra 10 dakika. Bu şekilde kapatıyorum. Karışık kabak kurusu haşlanırken şimdi ben 4 tane büyük soğan doğradım. Bir bardak yağ koyacağım. Tuz koyup bunu kavuracağım. Sonra pul biber koyacağım. Çünkü hemen hazırlamam lazım. Şimdi bunu kavuracağım güzelce. Sonra karışık kabak kurusunu buna koyup kavuracağım. Kabak ve patlıcan karışık kurusu. Şimdi ben bunu doğrayarak yapacağım. Tabii bunlar haşlanınca kocaman <laughs> oldular. Ben bunu biraz doğrayacağım. Sonra soğanla birleştireceğim. Bunu gelişi güzel doğruyoruz. Şimdi bunu biraz böyle sıkarak soğanla birleştireceğim. Soğanı kavurmuştum ben. Şimdi onun içine kabak kurusunu, patlıcan karışık, içinde tabi bamya da var. Pul biber de koyacağım şöyle. Bu Kastamonu'da yapılıyor. Yani Karadeniz bölgesinde vardır tahminim. Yapıyorlar yani bu köylerde bunu. Şöyle biraz da tuz atacağım. Bunu şimdi soğanla kavuruyorum. Soğanı da jülyen doğramıştım. Soğanla kabak kurusunu 5 dakika kavurduktan sonra servise tabağımıza alıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Bu yemek 10-15 dakikada oluyor. Düdüklü tencerede 10 dakika haşladım. Soğanı da kavurana kadar bu Karadeniz usulü kabak kavurması oluyor. Bu şekil servis tabağımıza alıyoruz.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.